Trabzonspor'da ikinci yarı hazırlıkları ve transfer operasyonu tüm hızıyla sürüyor. Başkan Ertuğrul Doğan, Asbaşkan Zeyyat Kafkas, Başkan Yardımcısı İbrahim Şahinkaya, Takım Menajeri Emrah Tok ve Teknik Direktör Fatih Tekke, İstanbul'da bir araya geldi. Kritik bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Doğru isimler üzerinde duruldu toplantıda, devam eden transfer çalışmalarının son durumu masaya yatırıldı. Sezonun geri kalanına dair stratejik planlamalar yapıldı. Teknik Direktör Fatih Tekke'nin raporu doğrultusunda, eksik bölgelere yapılacak takviyeler ve kadro mühendisliği üzerine fikir birliğine varıldı. Bordo Mavili kurmayların, mali disiplinden taviz vermeden doğru isimler üzerinde yoğunlaştığı öğrenildi. Tekke'nin oyun sistemi KONUŞULD Fatih Tekke'nin oyun sistemine, topa sahip olan, dinamik ve teknik kapasitesi yüksek takım, uygun oyuncu profillerinin analizi yapıldı. Görüşmeleri süren isimlerin maliyetleri ve kulüplerindeki son durumları incelendi. Yeni transferlere yer açmak adına, kadroda düşünülmeyen veya teklif gelen oyuncuların durumu netleştirildi. Fatih Tekke'nin genç oyunculara verdiği önem kapsamında altyapıdan A takıma monte edilecek isimler konuşuldu. Emrah Toktan bilgi alındı, ligdeki mevcut durumun değerlendirmesi yapıldı. Sezon sonu hedefleri, Avrupa Kupaları kotası ve benzeri. Ve önümüzdeki yılın şampiyonluk iskeleti gündeme geldi. Takım menajeri Emrah Tok'un da katılımıyla, tesislerdeki çalışma ortamı, oyuncu grubunun mental durumu ve disiplin yönetmeliği gibi idari konular ele alındı.